Aha biri girdi.
We're better off, and we can.
Son mermiler. Aha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Erangel'de Georgopol'a One Man Squad olarak atlıyorum. Şuradaki ambarlara gireceğim çünkü konteynerlerde silah bulamıyorum, denk gelmiyor. Bana denk gelmiyor büyük ihtimal. Yan tarafa biri atladı bu arada. Yanlışlıkla kaskı bıraktık. Bak burada silah yok bu sefer de, Allah'ım yarabbim. Allah Allah, yeni geliyor adamlar. Atlamayı mı bilmiyorsunuz oğlum la? Hadi bir silah ver. Orada bir silah var, güzel. S on iki K yeter. Aha bomba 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 bombayı ver. Şimdi bu dışarıya bak lan. Allah sıkamayacak maalesef. Yetişmez çünkü. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Oo. Bir benim kilimi çalmaya cüret etmeye çalıştı. Gel gel. Elimde pompalı var yalnız ha. Saçma saçma hareketler yapıyorsunuz. Oha lan, duvar arkasındayım. Gel. Gel. Mermim bitti mi? Benim de bitti kardeş la. Nasıl ya? Nasıl ya? Öl artık, kaç tane. Allah'ım böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir kit dönerik ya. O kadar da değil. O adamını kaldıracak da sıkıntı değil. Halledeceğimi düşünüyorum. Az siktir, mermi bitti. Son mermiler, son mermiler.
Nope.
O mermiler versene kardeşler. on dört mermi yeterli. Dışarıda biri var. Aha, beleş kill. Çok mermi harcayamam, kusura bakma da. Şu benim kilim değildi bak, beleş geldi. Şu da kaçıyor benden. Nereye kaçıyorum? Benden kaçabileceğimi zannediyor. Onu tutarken ölebilirim. Dikkat etmem lazım. Adamı da gördüm bu arada. Neyse D P dursun. Deli dana gibi ne dolanıyorsun lan ortalıkta? Şu benimle şalak. Sıkıntıya girmesin. Duydum sesini. Gördüm. Onu lootlamaya gidiyor büyük ihtimal. İçeri mi giriyorsun? Arkamda adam olabilir. Dikkat etmem lazım. Ama hiç bakamam şu anda. Hemen şimdi bakabilirim.
Hadi lan bir tane daha D S ölecek ha. Güzel. Bu ne lan? Deminki deli gibi dolanan değil mi o? Aynen öyle. yedi leş güzel, altmış sekiz kişi var daha. Hemen ağır Deniz diye biri. Allah Allah, ben de Muhsin diye biri.
Allah Allah Allah.
Şimdi gel bakalım. O deli gibi dolanan nerede?
Ne bileyim abi.
Ses ver. Ver bir ses. Duydum. Bak bak bak, hala ölmemiş lan. Oralar ortalıkta dolanıyor ya. Junior Sins. Yakın biri var bu arada. Yanlış duymadıysam. Oo, ortalık güzel karıştı ha. Kim kime nerede sıkıyor? Aha, duydum sesini. Duydum sesini, gördüm seni, öldürdüm. Manjot gör. Çok güzel on leş. Başlangıç için süper. Zaten on leşten sonra video çıkar büyük ihtimal ölmezsem. Şu M dört yüz on altıyı alayım. Mermi de varmış, güzel. Spreyde daha iyi oluyor. D P daha sekiyor da bilmiyorum. M dört yüz on altı elime daha iyi oturuyor sanki. elli beş kişi kaldı. Hemen hızlıca gidersem yirmiye yaklaşır leş. Belki geçer bile. Georgopol'u on leşte bitirdik. Buradan direkt nereye gidebilirim? Roza'ya gideceğim. Şuraları da bir kontrol edeyim de. Hemen Roza şu, şu taraftan bir giriş mi yapsam acaba? Yok ya, tepeden gireceğim. Ora bana uymaz. Ses seda yok. Şimdi var. Çok güzel. Hemen şurada arabayı bırakak da. Şöyle bir arkayı kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz. Bakayım da şöyle bir ufaktan kimse yok gibi. Şimdi burada birileri sıkışıyordu. Nerede onlar? Göremiyorum. Ha, gördüm. Yanlış yere bakıyorsun. Yanlış yere. Bu taraftayım. Turunculu nereye gitti la? Turunculu! Çık turunculu çık. Adam oraya geçti yatıyor bak. Orada olduğunu biliyorum. Gördüm girerken. Aha gördüm. Hadi bak biri gelip vuracak şimdi hadi.
Bu kadar ya.
Nice.
Numarasını yazmış herhalde. Arasın biri. Hemen lootlarına bakmam lazım. Güzel mermi falan lazım bana ya. Heh. Hemen serice buradan Tokilere doğru bakacağım. Okula Toki'ye. Kalabalık mekanlara baka baka gideceğim işte ya. Adam bulmam lazım. otuz bir kişi kaldı. on iki leş var. Güzel. Aha biri gidiyor. Çok güzel. Kar doksan sekiz. Dürbün yok da idare ederik ya. Alanı sıkıntılı yere vermiş. Ne tarafta olacağı belli değil. Bir de köprüyü tutan vardır büyük ihtimal. Ben Poçinki'ye bir uğrayayım. Oradan geçeceğim yavaş yavaş. Red zone verdi. Şansa bak ya. Aha gördüm adamları. Vallahi gördüm, iki kişi var. Gördüm oğlum sizi. Onlar da beni gördü. Abav, abav ne sıktın lan öyle? Kit yok lan. Ha varmış. Bomba güzel. Tam zamanında geldik. Oğlum ne sıktı lan adam öyle? Allah nereye gitti o bomba? Gördüm seni, sen de gördüm. Oo dibime düştü. Onlar dışarıda sıkıntı çekebilir Red Zone'dan. Arkamda da biri var bu arada, onu da duydum. Adam ayıp olmasın, biz de karşısak. Arkamızı da göremiyor ya. Oğlum kötü yerde sıkıştım ha. Aha. Bomba geldi. Allah'tan tutturamadı var ya. Yalnız basarsanız yanlış yaparsınız, ben size söyleyeyim. Oha. Oha adam öldürdüler. Şimdi o ne taraftan sıktı? Allah tehlikeli. Gördü beni büyük ihtimal. Bir riske gireceğim. Şöyle şu tarafa doğru gideyim. Hadi göster. Burada bir yerdesin oğlum. Nereye gitmiş olabilirsin ki?
Açılmamış mı la bu? Yok, açılmış da yelek var, güzel. Pochinki'den hala şüpheliyim bu arada. Aha. O ne la? Burada bir hareketlilik var. Burada bir hareketlilik gördüm. Bak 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 bak. O Pochinki'deki adam bu ha. Motoru bıraktı. Kapışacak da bura biraz uzak geldi kardeş. Ben geliyorum senin üstüne doğru, bekle. Tepeye alırsam iyi ya. O sıkıntı çıkaracak çünkü bana. Onu halletmem lazım. Nerede acaba? Motoru nerede bıraktın? Aha gördüm iki kişi. Nereye bakıyorsun? Nereye? Buradayım. Oo, devam var. Devam var, gördüm. Uf, son anda. Kral P U B G. Kralı vuran ne oluyor? Hükümdar mı?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Hemen lootlarına bakmam lazım. Adamlar var ya, mühimmatımı tükettiler. Bak ben tek kişi zannediyorum, bu motorla geldi. Üç kişilermiş. Allah'tan yani yaklaştım yanlarına. Uzaktan olsa sıkıntı olurdu. Düşürsem bile kaldırırlardı birbirlerini. Neyse hızlıca alana girek. on yedi leş olmuş, çok iyi. dokuz kişi var daha. Önce bir şuraları bir kontrol edeyim. Bir dakika, her an her yerde olabilir bunlar. Şöyle bir bakak. Bakayım biri var mı? Var mı? Yok. Bir dakika, son bir yukarıyı da kontrol edeyim. Kapısı falan açılmamış. Arabayı da çevireyim. Her ihtimale karşı. Aha, biri geldi. Gel gel. Yanlış yerde durdun, yanlış. Adam takıldı bak orada. Orada durmasa ölmezdi. Biraz daha geç ölürdü daha doğrusu. Oo, sekiz x M yirmi dört Groza.
Groza'ya geçsem mi? Geçek lan. Güzel loot'u varmış adamın. Gene de bir bakak. Bak bak bak. Araba da var orada. Alan geliyor. Orada yapabileceğim hiçbir şey yok. Aha. Çok güzel sprey yedi var ya. Adam valla temiz sprey yedi. Aha temiz lan. Şu tepeyi almam lazım. Groza mermi az bu arada. Aha. Buradan sonrasına arabaya gerek yok. Araba tehlikeli. Ortalık da karıştı. Kimseyi göremedim. Gördüm birini. Beleşkil var orada. Onu kim düşürdü lan? Aha gördüm. Uf, çok tehlikeli bir yerdeyim. Ama beni gören bir kişi var. O da bu. Hemen onu vurmam lazım. Hadi be, gösteriyorsan göster. Şimdi başka biri vuracak beni. Gösterdi. Üf, çok kibar yedi ya. Vallahi bak. Şurada biri var. Ölmediyse tabii. Bayağı adam azalmış çünkü. Ama riske atamam, bakacağım. Ya yapma ya. Yapma ya. Son adam. Bunun takım arkadaşı. Seni kim alacak elimden seni? Kaldırmış takım arkadaşını, görüyor musun? Oo, adamın üç kaskı varmış, gitti. Yakın yok değil mi? Biri yaklaşmıyor. Yok. Şimdi geliyor. Kapıyı açtı. Buradan baksam alttaki görür mü? Lan ne var ne var? Alan nerede? Alan kapanmadı, daha güzel. Aşağıdakini göremiyorum bu arada. İki kişiler avantajlılar, basmayacağım. Alanı vermezse basmam üstlerine. Hadi be, alan verdi ya. Altta biri.
Alana gidiyorlar. Adamlara bak lan. Bir de bana taktik yapıyorlar. Oğlum siz akıllısınız da bizim arabamız yok mu zannediyorsunuz? Gel bakalım koçum gel. Üf çok açık lan burada. Göstermiyorlar da bak kanserler ya. Gördüm. Oha. Az önce almadım ben senin kaskını. A V M var birinde bu arada. Hadi bu alanı bana ver bak. Bak bu alanı bana ver, oyun bende. Hadi. Göster göster. Gördüm seni. Allah, mermi bitecek zamanı buldu. Almam lazım. Oğlum canım çok az. Yapma be, yapma be. Üf, kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Adamlar avantaj değil. Yapabileceğimin en iyisi buydu. Alan da onlara verdi sürekli. yirmi beş iki bin sekiz yüz kırk dokuz hasar. Hemen ayrıntılı istatistikler göstereyim şöyle. beş yüz yirmi beş yenilenen hasar. Şuna bak. Şöyle tek tek hepsini göstereyim. Merak eden olursa durdururuz zaten. Güzel maçtı bence. Bayağı eğlenceli, aksiyonlu oldu. Ben bayağı bir heyecanlandım. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.